Merhabalar, ben Halil Acar. Yıldızoğlu Baklavası'nda yaklaşık 18 yıldır çalışmaktayım. Firma sahipleri benim öz be öz akrabalarım, dayılarım oluyor. Fimak makine ile de rahmetli Vedat Bey sayesinde tanıştık. Bu tanışmayı da dayım şöyle anlatırdı hep bize. Sektöre 81 yılında girdik Yıldızoğlu Baklava olarak. 81 ile 87 yılları arasında biz tüplü fırınlarda baklavamızı üretmişiz ama sürekli bir sorun, sürekli bir aksilik yaşanıyormuş. Vedat Bey de bu konuda sağ olsun sevecenliği ve dostluğuyla birlikte dayıma deneme yapalım diye bir sözleşmişler. Bu sözleşmenin sonucunda 1987 yılından bugüne de Fimak makine ile çalışmaya devam ediyoruz. Biz mesleği ikinci nesil olarak artık ustamızdan devralıyoruz. Bize en büyük nasihatı da bizim için para ikinci plan, Fimak'tan vazgeçmeyeceksiniz. Onların dostluğu, ahbaplığı bize yeter diye sürekli nasihatta bulunuyor. Biz o yüzden Fimak'tan vazgeçmeyeceğiz. Baklavanın pişirilmesi, kızarıklığı, altının yumuşaklığı bizim için çok önemli. Biz bunu Fimak makine ile tamamıyla sağlayabiliyoruz. Fimak makinenin baklavalarımıza ayrı da bir lezzet kattığına inanıyoruz. Buradan tüm Fimak makine çalışanlarına ve kurucularına çok teşekkür ederiz. Özellikle rahmetli Vedat Bey'i de buradan anıyorum. Çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyorum.